Intense sex. Nine, nine, nine.
Selamun aleyküm agalar. Mid'de keko oynuyoruz. Dedektif kostüm yok ya, Kum Fırtınası daha güzel. Ürünlerimiz de böyle iyi. Böyle girebiliriz oyuna direkt ya. Karşımızda Zed var. Rakip takımın pikleri sanki bize göre bir tık daha güçlü ama bakacağız. Daha bakacağız. <laughs> Yenilmezi Kha'Zix mi? What? Rakipte tank da yok. Çarpı Ignite Kane bu aralar çok görüyorum. Meta herhalde. Hatta yanına bir parça armor bot dahi çekebilirim yani. Güzel vurduk. Ignite'ını attı direkt. Değişik. Yetişemedik.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Flash'ı var. Flash atacak.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Pıt. <laughs> Geleceği görmek diyoruz biz buna.
Zaman benim yanımda.
Pıt. Flash Ignite. Ignite dönmüştür. Ignite dönmüştür.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun. Gel bir şey deneyeceğim.
Şu lane'i seri bir pushlayalım. Bir de şeye şey söyleyeceğim ya. İstiyorsa lane'i pushlaya. Ama yo, ben armor kastım abi, yok. O adam ee, şey Gwen Malphite'a counter. Ama Malphite tank kasmıyormuş. Malphite da A P gidiyor.
Takımından biri katledildi.
Hasarın yetmeyecek ki. Ölmezsem çok güzel olur. Çok güzel ölmedim bir de. Tertemiz. Panik yapmadım. Ultimi erkenden harcamadım. Adam da ultimin üstüne döndü. Rakip jungle'da ölü. Ben burayı bir tur daha pushlarım bu arada.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Seri bir reset. Vayne çok az can. Vayne öldü. Ah be, Janna da öldü. Ay Janna diyorum, Samira da öldü. Janna kesti.
Sağ gösterip sol vururum.
Minyonlar bile vuramıyor bana. Armor bot da çektim ya. Güven iki sıfır. Sıkıntı. Kanka hasar atamıyorum bana, kabullenir misin şunu lütfen? Şunu açmadan mı gitseydim acaba da? Açarak da giderim bence. Oynayın abi, geldim.
Her saniyenin önemi.
Abi bir, bir şey yapsaydım be Thresh. Allah için bir bir şey yapsaydım be. Zed de geliyor şimdi.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Kesek bir şunu.
Takımından biri katledildi.
Bunu kesemedik ama. Zed de gidip bir yerlerden kill almış sanırsam. Nereden aldı hiç bilmiyorum. Buradaki fight'a fazla fokustum. Çok iyisin be çocuk. Ama kill'i bende kalsaydı çok daha güzel olurmuş. dört yüz gold bir de yani. Ben de söyleyeyim, bir yerden bir kill de almıştı. O oradan ilk kuleyi açıyor. Ben hangi kuleyi tutacağım? Zed giderse şeyi tekleyecek.
İlk kule yerle bir oldu.
İlk kuleyi verdik. Zed oraya gitmedi bu arada. Ama adamların hiçbir şey umurunda değil be.
Zaman benim yanımda.
Vallahi bu adamlar win almasın yani. Şöyle oynayarak Zed ne yapıyor misal? Pıt pıt kaç sen yeter ki ölecek o. Güzel şey yaptı bu arada. E'deyken Q atabiliyorsunuz ya. Q E O. <clears throat> Lig beynim bitiyor şu anda aslında.
Şansım hiç yaver gitmedi.
Ama şuraya bir bakacağım.
Gel de yakala.
Bir flash atayım. Bizim tapala yetişemedi çünkü buraya.
Dikkat et.
Kanka biz Gwen'e koşuyoruz. Sen Gwen'in şey yapıyorsun, o tarafa çekiyorsun. Bizim çocuk tek yedi. Oho, oynayacağınız oyuna şimdi ya. Manam bitti benim yine.
Kaçmak için son şans.
Bir tane daha pıt. Şu canları bir alayım. Hiçbir şey yapamaz. Kes bunu da. Tertemiz. Ası katılı da Zed mid'deki bütün plate'leri aldı. Hiçbir şey umurlarında değil. Ama adamlar bir yandan da iyi bir şey yapıyor yani.
Adamlar baksana üç kule açtı.
Vadinin alametini kat.
Vadinin alametini aldım da hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Biri midi midi tutsaydı ya. Her şeyi ben mi yapacağım?
Kule yıkıldı.
Bak olmaz he.
Yerim peşimi bırakmıyor.
Allah her şeyi bir tek ben yaparsam olmaz. Şunu alacağım bu arada şimdiden.
Takımından biri katledildi.
Şunu alma vakti artık. Kha'Zix öldü Zed'e. Zed bir şey değil mi? Zed oyuna baya baya döndü. Yani ben Zed'in oyununu bitirmiştim.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Görüyorsunuz abi, onu ona gangbang yapın ya. Zed'in tipe bak ya. yedi otuz oldu bile.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Atmayacağım ultiyi ya, değmez.
Hadi bunu da savun.
Şunu şuraya bir açayım. Kimse yok burada. Ben buradan inhibitöre ikinci kuleyi rahat açacağım. Ama birinin aga şuraya bakması lazım.
Geliyorum. Rakip şampiyon.
Birinin şuraya bakması lazım lütfen. Abi her şeyi ben yapamam. Kuleyi ben açacağım. Fight'ları ben taşıyacağım. Kuleleri ben tutacağım. Vallahi yetmiyor ya. Yetmiyor, yetmiyor. Hala orada fight peşindeler ya.
Rakip seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle.
Base atayım, inhibitörü vermeyelim bari diyeceğim de o adam inhibitörü almaz inşallah ben base atana kadar.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Açıyor değil mi? Allah sizin topluca belanızı versin. Ben başka hiçbir şey demiyorum ya. Hakikaten versin yalnız ama ya. Lan oğlum kaç kuleyi birden tutacağım? Kaç fight'ı birden taşıyabileceğim? Ona mı ölüyorsun sen de? Lan Zed oradan orayı açıyor. Ya bir, bir şey yapın be.
Peşimi bırakmıyor.
Oo, bu kadar salak takım hayatımda görmedim ya. Lan ne kule tutamıyorlar. Ne fight'ta bir işime yarıyorlar. Beyin falan da geldi. Flash, flash yanlışlıkla şeyi açtım. Big one v nine. Big, çok büyük bir bir versus dokuz içerisindeyim yani. Çok büyük. Lane'leri benim tutmam lazım. Kuleleri benim açmam lazım. Kuleleri benim tutmam lazım. Minyonları benim itmem lazım. Fight'ı benim taşımam lazım. Hangisini yapacağım ben de bilmiyorum. Rakip takım hiçbir şey yapmayıp sadece kulelere fokuslayıp şu anda maç kazanıyor ya. Bir akıllı sensin be Kha'Zix. Kaçını birden yapabileceğim ya. Allah için ben de insanım ya. Öl bir de sen o Zed'e. Zed o kadar kişi arasından kill alsın, tamam mı?
Rakip katledildi. Kule yıkıldı.
Gel bir şey deneyeceğim. Dikkat et.
Ben de stunlayacağım. Ama Janna sağ olsun resmen hasar yedirtmedi. Çok güzelsin be. Yemin ederim şu Thresh'in yanında sen nasıl oynayamadın be şu oyunu? Thresh o kadar güzel ki. Takımdaki tek güzel detay Thresh şu anda ya.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Şuraya bir W atıp koşacağım.
Yakala. Zaman benim yanımda.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Sokmayacağım onu bu tarafa ki. Abicim toplan. Yo yo artık satmayın şu şöyle şeyleri ya. Ben bakmayacağım hatta diyeceğim de. Bu adam inatla gelip base'imi bozacak. Oğlum sen ne can çaldın be benden? Adam çeyrek can içime girdi, full can çıktı ya lan. Hasarım yetmedi yani. O da oraya ölüyor. Niye giriyorsun? Niye giriyorsun? Gazını senin he. Gaza geliyor gerizekalı ya. Abi şu maçı kaybetme basitliğime gel ya. Burası zaten büyük ihtimalle gidecek. Bari şurayı tutayım.
Kule yıkıldı. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Kaç şimdi?
Takımından biri katledildi.
Abi benim B S'ye falan ihtiyacım var şimdi de ya.
Yarının belirsizliği olsun.
Bu itemde B S yok değil mi? Hissettiriyor abi, benim B S'ye ihtiyacım var. Şu itemi alayım. Hem savunmam olur hem B S'm olur. Ondan sonra da bir ebedi küre çekeriz. Abi şu maçın şekline şemaline gel ya. Ama ben bak ben o fight'a gitmesem bu fight'ı hayatta alamazlar. Gidersem Zed orayı <laughs> açacak. Lafım ağzımda daha yani, lafım ağzımda. Yani onlar orayı satacak. Çıkın oradan. Kazanamazsınız.
Takımından biri katledildi.
Şansım hiç yarar tutmadı. Zaten gerekmedi.
Yani ben nasıl bir şey yapabilirim bu takıma hiçbir şey bilmiyorum.
Rakip takım
Hepsi boosted büyük ihtimalle ya takımın. Ya bir trash yani.
Kaçmak için son şans.
Bu adamların şu zamanda şöyle de ne iş var gerçekten ben de anlamıyorum. İnşallah gelirsin yani. Gel Kayn gel. Ready bir alayım. Şurayı tutun. Şurayı tutun. Her yerde olamıyorum bak. Her yerde olamıyorum. Lanet olsun ki bir çar yani her yerde olamıyor sürekli.
Her saniyenin önemi var.
Kalkan kıran item de olabilirdi aslında ya.
Yapmayacağım.
Rakip katledildi.
İki kişi tutuyorum burada. Orada fight alın be bir şekilde. İnhibitör gitti.
Kule yıkıldı.
Zed öldü de inhibitör. Üçüncü inhibitör gitti yani.
Bir rakibi
Kaç birine yetebileceğim? Hadi bakalım. Niye vurmuyor benim çar? Na ne yapabilirim bilmiyorum ya.
Geçmişlerim peşimi bırakmıyor.
Takımım N P C gibi sadece kula tutabilseydi şu maç büyük ihtimalle ben taşımıştım. Büyük ihtimalle hem de.
Takımından biri katledildi.
Aslında bir, bir nevi de orayı kazanmanız lazım ama Kha'Zix orada yapabilirdim be bir şeyler bence Kha'Zix. Yani yapılırdı. Yapmak istemedim. Ya da salaksın yani. Ejder ruhu aslında alev ejder ruhunu alırsak var ya. Bu maç buradan bile döner de o Kha'Zix gidip onu çalmaz yani. Denemez bile. Farkında değil yani onu alırsa maçı kazanabileceğimizin.
Rakip takım başla.
Sen jungle'sın abi, denemen lazım, denemen. Ejder ruhu o. Onu alırsan büyük ihtimalle maçı çevireceğim, winleyeceğin şurada. Yani hala K D A peşinde, ölmeme peşinde koş dolan ne diyeyim. Gelseydi tek atabilirdim de gelmedi.
Tek derdim yarının belirsizliği oldu.
Kha'Zix öldü. Pat tek atacağım hepsine. O da öldü. Dörtte dört. Tertemiz.
Kuleye saldır. Başla. Kuleye saldır.
Abi oyun biter. Ben de tipi alıp atacağım. Ama o Kayn'i kesmeniz bak. Tek sıkıntı Kayn. Kayn'i kesin maç bitecek şu anda. Hadi bak. Burayı tutmam lazım. Tipi alıp atacağım. Hala on dokuz saniyeleri var. Ebedi kürem de bitti Kayn'e. Öyle bir tek atarım ki aklı şaşar. Kuleye vuramadım iyi. Bitir abicim.
Yerle bir oldu. Merkeze saldır.
Bitir.
Aman vermiyor.
Bitir. Bitir. Budur be. Budur lanet olsun be. Abi destanlık maç ya. Destan ya maç destan ya. Huh. Üstümde nasıl bir yük kalktı ya. Abi Thresh'e kesinlikle bir like atıyorum. Thresh beton yetmez kardeşim. Tutundum benle bir an Van Vinay dedim. Alınma sen oraya. Senlik değilmiş. Takım çok kötüymüş. Çocuk çok pis oynuyordu ya. otuz iki k damage'imiz var. Takımın damage de kötü değil aslında. Sadece kule tut, oyun bilgisi sıfır. Hani kule tutmayı bilmiyorlar adam. Objektif bilmiyorlar. Ama kazandık yani. Ne ettim, ne ettirdim. Maçı kazandırttım aga. Huh. Oy rakip takım nasıl titredi de şu anda benim elim ayağım titriyor. Bir sigara falan yakmam lazım. Ve rakibin de bir hasarlara bakalım. Zed'in hasarı çok düşük. on altı k çok düşük. Zaten çocuk hiçbir fight'a bile katılmadı. Tek derdi kuleydi. Aslında genel anlamda rakibin hasarı çok düşük ya. yirmi altı k yirmi beş k falan hani. Ben benden daha fazla vurmalarını bekliyordum. Elim ayağım titriyor hala bu arada. Neyse agalarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.